Kanalımıza hoş geldiniz. Bin devleti yutan, Analar Kucağı Akdeniz ve ilk bölümüyle Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı dizisi. Midilli Adası, İskenderiye, Kalimnos Adası ve Akdeniz dörtgeninde başlayan Barbaroslar, mükemmel bir ilk bölümle seyirciyi selamladı. Ticaret gemilerini koruyan ve deryalara sevdalı, Baba Oruç ile kardeşi İlyas, namlı Leventleri İskender Ağa, Horozcu ve diğerleri ile Akdeniz sularındadır. Oruç, İlyas ve Hızır Reislerin ağabeyi olan İshak ise, Midilli Adası'nda ticaretle uğraşmaktadır. Tarihe Barbaros Hayrettin Paşa olarak damga vuracak Hızır Reis ise, ilk bölümde ağabeyi İshak Reis'in yanına döner. Gizli bir sır, esrarlı bir kitap ve anahtarlar ile bir deniz savaşı ve sayısız entrikayla, Barbaroslar, Akdeniz'in Kılıcı ilk bölümden beklentileri karşıladı. Dört kardeşin dışında, sır muhafızı Süleyman Usta, Oruç Reis'in eşi Despina, Hızır Reis'in dostu Niko, Oruç Reis'e sevdalı İsabel, kardeşinin intikamını kovalayan Korsan Antuan, sırrın peşine düşen Pietro, yolu Hızır Reis'le kesişen Zeynep, Hekim Kovanni, ünlü Türk denizci Kılıç Reis ve Kılıçoğlu Şahin Bey, ilk bölümün dikkat çeken karakterleri oldular. Çekimlerin kalitesi ve gerçekçiliği, kostüm ve dekorlardaki başarı, deniz savaşları, savaş sahnelerindeki heyecan ve aksiyon, dizi müzikleri ile birlikte Engin Altan Düzyatan'ın karizması ve Ulaş Tuna Astepe'nin yeteneğiyle Barbaroslar ilk bölümden heyecanı zirveye taşımayı başardı. Bakalım, TRT1'in iddialı yapımı ilerleyen bölümlerinde bizi nerelere götürecek? Sizler de yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.